Bodrum'la Adana'da düzenlenen eş zamanlı sahte içki operasyonunda gözaltına alınan dört kişi tutuklandı.
Soru soralım.
Ne soralım abi? Nereden getirdiniz?
Muğla Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince Bodrum ve Adana'da eş zamanlı düzenlenen operasyonda gözaltına alınan zanlılar A K, A T, H I ve V K emniyetteki sorgulamalarının ardından adliyeye sevk edildi. Zanlılar çıkarıldıkları mahkemece gümrük kaçakçılığı yapmak, sahte içki imal etmek ve ticaretini yapmak ve halk sağlığını tehlikeye düşürmek suçlarından tutuklandı.
Suçlamalar hakkında bir şey söyleyecek misiniz?
Muğla Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince A K'nin gümrük kaçağı içkileri Bodrum'da pazarladığı yönündeki ihbar üzerine başlatılan ve yaklaşık on bir ay süren çalışma kapsamında düzenlenen operasyonda A K, A T, H I ve V K gözaltına alınmıştı. Operasyon kapsamında zanlıların ev, iş yeri ve otomobillerinde yapılan aramadaysa dokuz bin iki yüz elli dokuz şişe gümrük kaçağı ve sahte içki, bin litre bidonlara doldurulmuş sahte içki, yedi yüz yetmiş bir kilo etil alkol, çok sayıda bandrol ve fatura, ticari faaliyetlerin yazıldığı ajanda ve not kağıdı ele geçirilmişti.
Ya. Evet, yok abi burada.